Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları dokuzuncu Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. yedinci ünite üçgenlere başlayacağız bugün. Hemen ilk olarak sıcak bölgede bilgilere bakacağız ve sonrasında soru çözümlerine geçeceğiz. İlk olarak doğruda açılara bakalım. Açı dediğimizde başlangıç noktaları ortak iki ışının birleşim kümesine açı denir. Dar açı, ölçüsü sıfır derece ile doksan derece arasında olan açıya dar açı denir. Dik açı ölçüsü doksan derece olan açıya denir. Geniş açı doksan derece ile yüz seksen derece arasında olan açıya geniş açı denir. yüz seksen derece olan ölçüsü buna doğru açı diyoruz. üç yüz altmış derece olana tam açı diyoruz. Önemli bir kavram var. Tümler açılar. Toplamları doksan derece olan açılara tümler açılar denir. Toplamları yüz seksen derece olan açılara da bütünler açılar denir. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılara baktığımızda bakın burada ter, yöndeş açılar, ters açılar. Mesela A açısıyla A açısı bu tarafa bakarken C açısı buradadır. Bunlar ters açılardır. Yine D açısıyla B açısı ters açıdır. Yine F ile H açısı ters açılardır. E açısıyla da G açısı ters açılardır. Bunlar zaten örnekler verilmiş. Yöndeş açılar dediğimizde bakın A açısı bu yöne bakarken E açısı da aynı yöne bakıyor. Bunlara yöndeş açı deniyor. Aynı yönü gösteriyor. Yine D açısıyla H açısı yöndeş açılardır. Yine aynı şekilde bakın F açısıyla şuradaki B aynı yöne bakar. Bakın şuradaki C açısıyla buradaki G açısı da yöndeş açılardır. Ve yöndeş açıların ölçüleri birbirine eşittir. Bakın iç tersler var. İç ters dediğimiz açılarda bakın şurada B açısıyla H açısı içtedir. Yani şu D bir ve D iki doğrusunun içindedir. Bunların ölçüleri birbirine eşittir. Bakın verilmiş zaten B ile H. Yine aynı şekilde C ile E, yani Z'nin köşeleri diye de gösterebileceğimiz iç ters açılar var. Dış ters açılar ise bakın hemen bir A açısı buradan dıştan bu tarafa bakarken G açısı da dışta bu tarafa bakar. Yine aynı şekilde D açısı burada dıştayken F açısı da bunlar da dış ters açılardır. Bunlar yine dış ters açıların ölçüleri de birbirine eşittir. Ve karşıt durumlu açılar var. Karşıt durumlu açılarda mesela B açısı ile E açısının, yani şu U'da diyoruz ya, U dediğimiz açılar, karşıt durumlu açıların köşelerdeki bu açıların toplamı B ile E'nin toplamı yüz seksen derece yapar. Yine aynı şekilde bu tarafta vardır tersine, C ile de H'nin toplamı yüz seksen derecedir. Buna karşıt durumlu açılar deniyor. Ve zikzak dediğimiz açılar var. Ve zikzak denilen açılarda bakın A açısı, B açısı ve C açısı hepsi bu tarafa bakar. Bunların toplamı bu tarafa bakan X ile Y'nin toplamına eşittir. Buna da dikkat edeceğiz.
Yine doğruda açılarla ilgili son olarak bakın şu şekilde U'nun daha gelişmiş halidir. Onu da şöyle aslında gösterebiliriz. Şuradan bunlara paralel D bir ve D ikiye paralel çizersek zaten A ile B'nin şu parçası B bir diyelim. A ile B birin toplamı yüz seksen derece yapıyor zaten. Yine da B iki diyelim. B iki ile C'nin toplamı da yüz seksen derece yapıyor. Toplamda hepsi de üç yüz altmış derece yapar. Buradan sonra üçgenlere geçmiş. Üçgenlerle ilgili bilgileri sonra verelim. Hemen doğruda açılarla ilgili ilk örneğimizde başlayalım. Bakın burada otuz altı derece, seksen derece ve x zikzaklar dediğimiz. O zaman şu bakın bu tarafa bakan otuz altı ile x'in toplamı bu tarafa bakan seksenin toplamı seksen eşittir. X artı otuz altı eşittir seksen derece ise x de buradan otuz altı dereceye karşıya gönderirsek kırk dört derece yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Verilen şekilde A B ile C D birbirine paralelmiş. Buradaki A açısı yüz elli derece olarak verilmiş. C açısı yüz altmış derece. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Bu ortadaki açı sorulmuş. O zaman şöyle yapsak. Bakın şuradan ben şöyle bir tamamlama yapsam. Tam paralel çizemedik ama paralel olursa hemen bakalım. Hemen bu tarafta bakın şöyle bir U var. yüz altmış derece ile buranın toplamı yüz seksen yapacağı için burası yirmi derece yapar. Yine aynı şekilde bu tarafta bu tarafa bakan bir U dediğimiz var. yüz elli ise burası otuz derecedir. O zaman x'in otuz derecenin ve yirmi derecenin toplamı yüz seksen derece yapacak. X artı buradan hemen elli derece yüz seksen derece ise x de buradan yüz otuz derece yapar. Cevabımız C seçeneğinde. A, B, C, D paralelmiş ve seksen derece, yüz kırk beş derece ve üç x artı otuz gibi açılar verilmiş. O zaman şöyle yapabiliriz bakın. Bunlara paralel çizebiliriz. Toplam üç yüz altmış olduğunu biliyorum ama şöyle de çözebiliriz. Burası yüz kırk beş ise yüz seksene tamamlayan açı olacağı için buraya otuz beş derece diyebiliriz. seksen ise şu kısmı da bakın iki parçaya bölmüş olduk. üç x artı otuz, artık burası üç x artı otuz tamamı idi. O bir kenarda dursun. Burası seksen ise burası yüz derece yapar. O zaman şunu göreceğiz. üç x artı otuz derece eşittir yüz otuz beş derecedir. Buradan üç x otuz beşi karşıya gönderirsek, şey otuzu karşıya gönderirsek yüz beş yapar. X de buradan otuz beş derece yapar. Cevabımız B seçeneğinde. A, B, C, D'ye paralelmiş. yüz otuz beş derece, otuz derece ve yüz kırk derece verilmiş şekilde yerleştirilmiş. X kaç derecedir diye soruyor. O zaman bakın şöyle yapsak, şuradan tamamlasak ve devam ettirsek. Bakın burası kırk derece ise yöndeş açıdan dolayı burası da yüz kırk derece ise burası da yüz kırk derece olur. Yine aynı şekilde o zaman şu iç açıda yine kırk derece yapar. Üçgenin iç açıları toplamından tam şuradan geçtiği için otuz var.
Burada kırk var, yetmiş, burası da yüz on derece yapar. Bu kenarda dursun. Yine bakın burada U var. otuz beş ise burası kırk beş derece yapar. O zaman x'in kırk beş derecenin ve yüz on derecenin toplamı yüz seksen yapacak. Buradan x artı yüz elli beş derece yüz seksen ise x de buradan yirmi beş derece yapar. Cevabımız D seçeneğinde. D E ile B C paralel yüz otuz iki, yetmiş beş ve x açıları verilmiş. X kaç derecedir diyor. Yine bakın şuradan A'dan paralel çizersem eğer bunlara. O zaman bakın yüz otuz iki ise şurası yöndeş açıdan dolayı yüz otuz ikinin yüz seksene tamamlayan açı olarak kırk sekiz derece yapar. Yine bakın burada U oluştu. Yani x artı kırk sekiz yetmiş beş ile beraber toplamda yüz seksen yapacak demektir. O zaman x artı kırk sekiz artı yetmiş beşin yüz seksen derece olduğunu söyleyebiliriz. Buradan x artı bunları toplarsak ne yapar? yüz on sekiz, yüz yirmi üç mü yapar? yüz yirmi üç yaptı. yüz seksene. Buradan da yüz yirmi üçü karşıya gönderirsek bu da elli yedi derece yapar. Cevabımız A seçeneğinde. A B ile C D paralelmiş. Açıortay verilmiş iki tane. Şu da açıortay. Şunu da başka bir sembolle gösterelim. Ve yüz on altı derece ve X verilmiş. Burada dikkat edeceğimiz, bakın şurada bir Z var. Yani şunlara isim verirsek A, A, buna da B, B dersek bakın şuradaki Z'den dolayı, Z demişim pardon, zikzaktan dolayı. Şurada bakın A artı B'nin yüz on altı derece olduğu zaten verilmiş. O zaman buradan iki A artı iki B'nin de bakın iki ile çarparsam iki yüz otuz iki derece olduğunu söyleyebiliriz. O zaman bakın şuranın tamamıyla şuranın tamamının toplamı iki yüz otuz ikiymiş. Şuraya da Y dersek o zaman iki A artı iki B artı Y'nin toplamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. Burası iki yüz otuz iki ise Y de buradan bakın iki yüz otuz ikiyi karşıya gönderirsek yüz yirmi sekiz yapar. X ile Y'nin toplamı yüz seksen derece yapıyordu. O zaman X artı yüz yirmi sekiz eşittir yüz seksen derece ise X de buradan elli iki derece yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Soruya dikkatli baktığımızda bakın bir sürü eşitlik verilmiş. O zaman bakın A B ile buradaki E D, A B ile D E paralel olduğu için burada Z vardır. Z'den dolayı X ise burası da X'tir. Yine aynı şekilde bakın buradaki A E ile D F de buradan paraleldir. O zaman buradaki burası da X yapar. Bunlara dikkat edelim. Yine o zaman şöyle yaparsak, şuradan tamamlama yaparsak burası yüz on ise şurası da yetmiş yapar.
Ve bir de şuradan tamamlama yaparsak bakın. Şurası yöndeş açıdan dolayı burası da yetmiş beştir. Şunu göreceğiz. Bakın bir dış açı var burada üçgende. Bir üçgende bir dış açı. Şöyle hemen buraya bir çizelim. Daha üçgene de yeni giriyoruz. E, üçgene gelmedik. Bunu görmemiş olabiliriz. Bakın şuradan dolayı şu ikisinin toplamı burası A ve B ise bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. A artı B'dir. O zaman bakın şuranın tamamı şu içerideki x ile yetmiş beşin toplamına eşit olacak. Zaten x varsa o zaman mecburen burası yetmiş beş derecedir. Artık bakın buradaki U'yu görmüş olmamız lazım. Burasıyla şuranın toplamı yani x artı yetmiş artı yetmiş beşin toplamı yüz seksen derece yapıyordu. Buradan x artı yetmiş ile yetmiş beş yüz kırk beş yapar. yüz seksen derece ise x de buradan otuz beş derece yapar. Cevabımız A seçeneğinde. A B ile C D paralelmiş. A E ve E F dik yüz yirmi beş, kırk ve otuz derece verilmiş. Burada dikkat edeceğimiz bakın yüz yirmi beş bu tarafa bakanlar bu tarafa bakanlar diyoruz ya, buradaki dar açıya bakacağız. Yani şurası ne yapacak? elli beş derece, bunu alacağız. Burayla değil işimiz. Bakın bu tarafa bakan bu kırk derece ve otuz derecenin toplamı, yani elli beş, kırk ve otuz derecenin toplamı diğer tarafa bakan doksan derece ve x'in toplamına eşittir. doksan derece artı x yapar. Buradan hemen ne yapar topladığımızda? E, isterseniz biraz sadeleştirme de yapabiliriz. Mesela elli beş ile kırk doksan beş yapar. doksan ile sadeleştirdiğinde burada sadece beş kalır. X de buradan otuz beş derece yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Bir açının üç katının yirmi eksiği aynı açının bütünlerinin iki katına eşittir. O zaman açının kendisine x dersek bakın bunun bütünleri de yüz seksene tamamlayan açı yüz seksen eksi x diyebiliriz. O zaman açının kendisinin üç katının yirmi eksiği bütünlerinin yani yüz seksen eksi x'in iki katına eşitmiş. Hemen buradan çözebiliriz. üç x eksi yirmi eşittir üç yüz altmış eksi iki x. Buraya göndersek beş x eşittir üç yüz seksen yapar. X de buradan ne yapar? yetmiş dört mi olur? yetmiş altı. yetmiş altı olur. Cevabımız D seçeneğinde. A B ile C D'ye paralel verilmiş. Şekildeki verilenlere göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Değişik, bakın bu tarz sorularda tek bir yöntem yok. Çok değişik yollardan çözülebilir. Ben şuradan bakın buradaki C D ve A B'ye paralel çizersem, şuraya da bakın C dersem, buraya da D dersem şöyle. Bakın şurada şöyle bir artık neyimiz oluştu? Bir zikzağımız oluştu. Bu zikzaktan dolayı bakın C artı B seksen derece eşittir. Bu tarafa bakanlar bu tarafa bakan eşittir. Aynı şekilde bakın şurada bir zikzağımız var. Şuraya geliyor ve şuradan şöyle geçen. O zaman bu tarafa bakan A ile D'nin toplamı yüz dereceye eşittir. Taraf tarafa toplarsam A artı B artı C artı D'nin de yüz seksen derece eşit olduğunu söyleyebiliriz. Burada bakın şu köşeden dolayı, F köşesinden dolayı buradaki D artı C artı yetmişin yüz seksen derece bir tam açı oldu. Bütünler pardon ee, doğru açı oldu. Tam açı diyorum. D artı C de buradan yüz on derece yapar. O zaman D, C artı D burada yüz on derece ise A artı B de yüz seksene tamamlayan yetmiş derece eşittir. Cevabımız D seçeneğinde. Şekildeki verilenlere göre x kaç derecedir diyor. Çok değişik yollarla her zaman söylediğimiz gibi yine yapılabilir ama ben şöyle yapmak istiyorum. Şuradan bir paralel, şuradan B C paraleller çiziyorum ve şuradan bir paralel çizmek istiyorum. İlk olarak bakın burası yetmiş beş derece ve burada U var. U'dan dolayı karşıt durumlu açılardan dolayı yetmiş beş derecesi yüz seksene tamamlayacağı için bakın buranın tamamı ne yapar? yüz beş derece yapar. yirmi derecesi burası, demek ki burası seksen beş derecedir. Yine bakın burada U var. Şuradan dolayı buranın tamamı seksen beş ise burası bu tarafta yüz seksene tamamlayacağı için buranın tamamı doksan beş derece yapar. yirmi beşi buradaysa o zaman demek ki buraya yetmiş kalır. Yine bakın yöndeş açıdan dolayı karşı turba, pardon karşı durum açıdan dolayı burası yetmiş ise yine burası tamamı yüz on yapar. otuzu buradaysa seksen burasıdır. Yine bakın şöyle tamamlayalım artık. Buraya da çizelim. Burada Z var. Buradan on beş derece yapar. seksen derece ise şuranın tamamı da yüz seksene tamamlayacağı için burası yüz yapar. X de bunların tamamıdır. yüz derece artı on beş dereceden yüz on beş derece yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Pratik olarak da bakın ikinci yol olarak şöyle söyleyelim. İkinci yol olarak da bakın dışarıdaki X ile yirmi beşin toplamı içerideki yirmi, otuz, on beş ve yetmiş beş bunların toplamına da eşittir. Bu da pratik bir yolumuzdur. X artı yirmi beş eşittir. Buradaki yirmi artı otuz artı on beş artı yetmiş beşe eşittir. yirmi beş ile mesela şu yetmiş beşten bir kısmını götürelim. elli kalsın. X de buradan elli, elli, yüz, on beş, yüz on beş derece yapar. Bu da pratik ikinci yolumuz. Tümler iki açının oranı beş bölü sekizdir. Buna göre bu açıların bütünlerinin oranı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın beş K'ya sekiz K dersek bunların toplamı on üç K doksan derece ise yirmi altı K yüz seksen derece yapar. O zaman şunu bileceğiz. Bakın yüz seksen derece yapan yirmi altı K'dır. O zaman şunu beş K, sonuçta bunların bütünleri sormuş. beş K'nın bütünleri bunu yüz seksen dereceye tamamlayan açıdır. yirmi altı K yüz seksene tamamlıyorsa demek ki beş K ise bunun bütünleri yirmi bir K'dır. Yine sekiz K'nın bütünleri ise yirmi altıya tamamlayan on sekiz K'dır. Bize buradan yirmi bir K bölü on sekiz K oranı sorulmuş. Şunlar sadeleşir. üçe bölsem yedi, üçe bölsem altı yapar. yedi bölü altı ya da altı bölü yedidir. Çünkü biz hangisi hangisi oranlanmış söylememiş. O zaman cevabımız E seçeneğinde.
Şekildeki saksıda dalları renkli olan yapay çiçek bulunmaktadır. Aynı renkli dallar birbirine paralel olduğuna göre x eksi y kaçtır diyor. Bakın o zaman demek ki şurayla şurası paraleldir. O zaman y ise yöndeş açıdan dolayı burası da y'dir. Y de burada bakın bir ne var? Açımız var, tam açımız var. yüz elli derecedir. Doğru açı, hep tam açı diyorum buna. Doğru açıdır. Tam açı değil. Tam açı üç yüz altmış derece yapar. Doğru açı yüz seksen derecedir. Y de buradan gönderdiğimizde otuz derece yapar. Y'yi bulduk. X de yine bakın şöyle yaparsak burası da x'tir. Yöndeş açıdan dolayı burası da x'tir. Buradaki x ile kırk derecenin toplamı da yine doğru açı yapacağı için yüz seksen derecedir. X de buradan yüz kırk derecedir. Bize x eksi y sorulmuş. X eksi y de yüz kırk eksi otuz dereceden yüz on derece yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından da beni takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.